Akbank, emeklilere promosyon fırsatlarında çıtayı her geçen gün yükseltiyor. 4A 4B 4C emeklisine yüksek promosyon teklifi sunan bankadan son çağrı geldi. Emekli promosyonu kampanyaları her geçen gün artarak devam ederken en yüksek promosyon veren bankalarda emeklilerin gündeminden düşmüyor. Bu konuda birkaç banka öncülüğü çekiyor. Onlardan biri de Türkiye'nin en köklü özel bankalarından olan Akbank. Akbank yüksek emekli promosyonu fırsatları ile dikkatleri üzerine çekerken yeni kampanyasının detaylarını da duyurdu. Akbank'tan emekliye yönelik bomba bir teklif var. Emekli maaşı alanlar Akbank'ın bu kampanyasına katılmak için son günlere girdi. Emekli promosyonu kampanyalarında çıkan her geçen gün yükseliyor, bankalar arasında da rekabet kızışıyor. Son dönemin en yüksek promosyon veren bankalarından olan Akbank'ta emeklilere özel yepyeni bir fırsatla geldi. Akbank'ın yeni emekli promosyonu kampanyasında güncel rakamlar resmen arşa çıktı. Emekliler için cazip teklifler hazırlayan banka, yeni promosyonu için son çağrıyı da yaptı. Akbank promosyonu için son günler. 4A 4B 4C ve EYT emeklisi olan vatandaşlar için banka promosyonları son dönemlerde adeta bir ek gelire dönüştü. Akbank da bu konuda yüksek ve cazip promosyon teklifleri ile dikkat çeken bankalardan biri oldu. Akbank'ın yeni promosyon kampanyası ile emeklilere binlerce liralık destek veriliyor. En yüksek promosyon veren bankalardan biri olan Akbank, emekliler için son çağrıyı yaptı. Emekli maaşı alanlar Akbank'a 3 yıllığına maaşlarını taşıyarak promosyon desteğinden faydalanabilir. Ancak maaş taşıma başvurusu için son tarih 31 Aralık. Yani emeklilerin başvuru için sadece 8 gün süresi kaldı. Akbank'tan 12.000 TL'ye varan promosyon. Türkiye'nin en büyük ve köklü özel bankalarından olan Akbank, emekli müşterileri için kapıları sonuna kadar açıyor. En cazip ve yüksek promosyon teklifleri ile emeklinin karşısına çıkan banka, hemen maaşını taşıyan ve 3 yıllığına taahhütnamesini imzalayan emeklilere 10.000 TL'lik net promosyon veriyor. Akbank'ın buna ek olarak verdiği hediye para da var. Emekliler Akbank'tan kredi kartı kullanmaları durumunda 2000 TL'lik çip para hediyesini de kazanıyor.